Uzun söze hacet yok. Bugün burada bulunuşumuzun sebebi belli. Hem açılışlarımızı yaptık, hem hemşehrimizi size emanet ettik. Bakın bir şey söylüyorum. Seçimden sonra sonuçlara bakacağız. Beypazarların hemşerilerine ne kadar düşkün olup olmadığına bakacağız. Bunu göreceğiz. Haberiniz olsun. İnşallah bu mübarek günlerin mitingde de açılışta da konuştuğum gibi birbirimizin beraberliğine, birliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Artık korku, nefret dilinden gerçekten bıktı Türkiye, sıkıldı. Cenab-ı Allah herkesi ayrı ayrı yaratmış. Herkes farklı farklı düşünecek elbette. Eğer zaten herkes aynı şekilde düşünecek olsaydı bizleri bir kalıp gibi yaratırdı. Hiçbir şey düşünmemize de gerek kalmazdı. Dolayısıyla herkes her konuda farklı fikirlere sahip olabilir. Başkasının fikrine de saygı duymak durumundadır. Maalesef bunların olmadığı bir gün yaşıyoruz. Bir zaman içerisindeyiz. Ve artık bundan yorulduk. 14 Mayıs'ta inşallah hep birlikte bu korku iklimini ortadan kaldırarak hukukun üstünlüğüne dayanan, hukukun üstünlüğü Türkiye'de yerleştiği zaman da gerçek demokrasiyle beraber Türkiye'ye olan yatırımların geleceğine kalpten inanıyor ve hep birlikte inşallah bu açlık, pahalılık, enflasyon ve işsizliğin de hep beraber çaresini bulacağız diye düşünüyorum. Bunun için farklı farklı düşünen altı parti yan yana geldi. Zaman zaman bu dezavantaj değil mi diye soruyorlar. Bir kişinin yönettiğini gördük. Öyle mi? En azından altı kişi istişare ederek, birbirlerinin varsa hırslarını filan tutarak, uzlaşarak ki dünyanın en güzel cümlesi uzlaşmadır. Ülkemizi çok daha güzel yöneteceğine inanıyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah tekrarını erdirsin. Ben değerli arkadaşlar, misafirimizi yolcu ettikten sonra burada kalacağım. Biraz daha beraber olacağız. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.